Millet 25K UC çıkartır diyor ama şey istiyorum aga. Tek atabiliriz. Niye olmasın? Niye atmayalım? Tamam tek olmasa bile 12K UC'yi çıkartabiliriz. <laughs> Kim okudu? Mod düşürme.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Şimdi bir matematik, sen kaça kadar okudun?
<laughs> Aga be, senin o videonu gördüm.
Dur dur.
<laughs> Senin o videonu gördüm.
Dur dur.
Harbi duygusallaştım ama okudum.
Dayı o video, oğlum o videoyu ben niye paylaştım biliyor musun?
Ha.
Valide üzülmüş. Anladın mı? Çoğu yalvarıyordu okul okula. Bunu görmüş bir yerde.
Hı.
Ben de açıklama videosu şeklinde attım da şimdi bir matematiksel konuşmak gerekirse
Tamam sen yapın matematiksel konuşmayı.
12K UC'ye 600 UC'lik kaç tane açabiliyoruz?
<laughs>
10 tane mi açabiliyoruz?
24 tane. 24 tane açarız ya. 20 tane açarız. 20 tane açıyoruz. Oğlum ben de okumadım.
Şimdi
Ben 9'dan sonra saldım.
<chuckles> 20 tane açsak her açtığımızda 5 tane kupon verse 5 kere 20 kaç yapar?
<laughs> Kaç yapar Arıç?
100 mü yapar?
Ha, 100 yapar.
Dayı tek yani 12K UC'ye çıkardık çıkardık çıkaramadık çıkaramayız. Kupon yetmiyor çünkü. <chuckles>
Ama bir şey diyeceğim ben. Şimdi mantıksal hesap yaptığımızda her onluda bakayım 5 puan çıkar aga. Yani bence.
Bir de yanlış hatırlamıyorsam şu Scar Levi'ye tekrar tekrar çıkınca 50 tane falan veriyordu. 30 tane 20 tane falan veriyordu.
Bir şey değil mi oğlum? Buradan her türlü alırız kanka biz bunu. Şu bulaki ne işe yarıyor? Bunu bana anlatsana bir.
Kanka bu ne işe yarıyor biliyor musun? Burada kupon parçacığı açıyordun. Gümüş parçacığı da ben onu hiç bilmiyorum. Çok da şey değil ya. Batıl inanç gibi bir şey. <chuckles>
Tamam bastım. Bastım. 6 UC iade mi edildi? Ne alaka? Bak 2 tane geldi tamam. Oha oğlum. Bir şey değil. Tam 5 7 tane geldi aga. İlk turu güzel atlat. Bak 2 7 8 geldi aga.
Güzel geldi bu arada ilk tur.
Güzel. Bayağı iyi. Beni anladın, beni anladın. Bence 8 gayet güzel bir rakam.
Aynen her şeyde 8 tane gelse 8 kere 20, 8 kere 2 16, 1600.
Aa oğlum bir dakika.
1600 parçacık alıyorsun.
1600 değil abi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Biz yanlış yaptık. Dur oğlum.
Sen niye öyle hesapladın?
Dur yanlış.
Çok yanlış hesapladın sen. <laughs> Sen çok yanlış yaptın. Her hepsinde 5 tane gelirse 20 defa açarsak 100 yapar. Yani 100 puan olur. Bize 600 puan lazım ama.
Tamam şimdi şunlar ne işe yarıyordu?
Bir dakika.
Barış abi çok güzel yapıyordu bunu da anlamıyorum ben. Üstünden basıp sürüklüyor mu? Barış abi yapıyordu ama.
Yo, ha sürükledim. Şimdi fırsat kartını başa koydum.
Evet, tamam aynen. Destansı ilerlemeyi bir yanına koyalım. Ya mantıklı olan budur herhalde.
Tamam.
Tamam böyle devam edelim. Kanka mantıklı olan budur. Fırsat yani. Fırsattan sonra bir destansı. Oğlum destansı artı 20'yi artı 50'nin önüne koyuyor.
Bir dakika yanlış yaptım dur. <laughs> Tamam bekle bak. Fırsat kartımı koydum tamam mı?
Tamam. Okey. Tamam.
50'yi koydum, 20'yi koydum. Geri kalanlar bir dakika dur, %50 UC iadesi var.
Tamam.
<laughs> Biraz paramız gelsin. Tamam bir tane beti açtım bakayım.
Arkadaş biz bunu yapamayız.
Yapacağız yapacağız. Sen geri yaslan, sıkıntı yok kardeşim.
Bak şöyle mantık şu bence. Şimdi 2'ye 10 yazıyor ya. Biz 2 kere 60 600 UC'ye çevirdik sanırım. Bunu 10 tane çevirirsek bir tane fırsat paketi açılıyor.
Denemek lazım ama denemeden önce de UC'lerimiz gidecek, onu da düşünmek lazım.
Aga biz çıkartamayacağız büyük ihtimalle.
Evet 3 güzel.
Aa teker teker atıyor. Güzel güzel.
8 9 10 12 uf.
Bu arada kötü. Değil mi? Çok kötü bu arada.
Lüks kartı verdi. <chuckles> O! 20 tane verdi lan.
Aga 20 verdi.
Ha.
Güzeldi. Fırsat kartımız gittiyse aydık bu arada. Fırsat kartımız gitmiş. <laughs> Böyle fırsatım ben a**ına koyayım.
<laughs>
20 puan verdi Arınç.
Bak bir şey diyeyim mi? Onlar bak üzecek bizi. Sen kardeşini dinle, onlara hiç bakma kardeşim.
Tamam söyle. Ben sana göre yapacağım.
Bak.
Hadi bakalım.
Hep neyden gideceğiz biliyor musun? 31'den gideceğiz.
Tamam.
Bak 1 tekli 3 onlu, efendim ne söyleyeyim 3 tekli 1 onlu, 11 tekli 1 onlu.
Tamam.
Hep ondan git.
Bir tane tek çeviriyorum. Bir tane tekli çevirdim.
Ha, çevir. Bir şans kır. Şans kır. Bir duruma göre bakarız o şeye harita listesine.
Tamam.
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 Güzel. Bir tane geldi.
Şimdi ha.
Bir tane tekli mi açtık biz? Tamam. 3 tekli vur şimdi baba. Şimdi 3 tekli bir onlu şansımızı deneyelim.
Şimdi önce bir tane vurdum. Bir tane daha 3 tane daha vuracağım. Sonra onu mu deneyeceğim?
Yok, bir tane vurdun zaten, 2 tane daha vuracaksın.
Tamam. Okey.
Kaç tane oldu şu an?
İkincide de bir çıktı. Bir daha vuruyorum.
3. mü bu? Sayamadım ben.
<laughs> 3 tane tekli vurduk. 4 puan verdi senin. <laughs>
<laughs> Hadi kardeşim.
1, 1, 1, 2.
Yavaş.
O kalk geldi.
Yok. O kask güzel güzel. Scar'la levye gelse var ya çok iyi olur biliyor musun? Direkt 50-50 20-20 veriyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Hani tek bir şey sormak istiyorum.
Olur.
Tek bir şey bak.
Olur böyle şeyler olur.
Tek bir şey cenabet misin?
Allah çarpsın kuaförden yeni geldim. Kuaföre her gitmeden önce 2 kere duş alırım ben. Saçlarım yumuşak olsun acımasın diye. Yemin ederim.
Peki bir şey diyeceğim. %50 kartı kullandık az önce. %50 destansı çıkartma şey yap.
E bu koyduğumun oyunu niye bize %50 kartı kırmızıya vermedi, hiçbir şey vermedi?
Bak. %50 şansı kullandık ama Lucky'den 1 çıktı. Yani %50 destansı %51'miş.
Tamam. Tamam, kaç K UC kaldı şu an?
10K.
Göremiyorum. 8K'ya kadar kendi totemini yap. Ben hiç karışmayacağım. Bak kim cenabet göreceğiz.
Al, al beyler, tek atıyorum, çıkartıyorum. Bak geliyor karşım, rahat ol. Güzel bak. Bir paraşüt tamam. Lucky geldi. %20 anamız top animasyonu geç dedim. Dedik ki neymiş? <laughs> Aa bir dakika, bu soldaki şey ne? Düzenle. Bak bekle bekle, bir daha düzenleme gelmiş. %50 UC diyor da ben inanmıyorum vereceğine aga. Tamam bir tane daha onu çeviriyorum. <laughs> Dolandırıldık lan.
Ben bekliyorum kardeşim.
Ananı sikeyim. Çanta geldi.
Çanta kupon veriyor muydu onu unuttum ya.
Oğlum ne kuponu? Daha bir tanesini alabildik.
Mal mısın? Bir dakika dur dur.
Tamam mı? Tamam mı? Daha bir tane alabildik.
Salak hayır. Kaç K? 12 vardı. 4K'ya 80 tane yaklaşık 100 tane çıkarttık 4K'ya. 8K'mız var. Baba hiçbir türlü olmuyor. Kafalık bile alamıyoruz.
<laughs> Dur tamam, bundan sonra sen de sen de sen de sen yap bir tane.
Bekliyorum, bekliyorum.
İki tane sen, iki tane ben.
Yo, yo, lütfen, lütfen, lütfen. Tamam 2 sen 2 bense kardeşim. Vur o zaman oradan 3 tek 1 10 vur babacım.
Üç tek bir oğlum.
Geçsiz.
İyisiz tamam.
3 tek 1 10 31 hayat kurtarır.
Tamam.
Sıkıntı yok.
60 UC'ye verdik, 30 UC'ye aldık bu arada. Lucky verdi, güzel.
Güzel.
Bir tane daha veriyorum.
Güzel. En azından ben iade alıyorum.
Bir tane daha bir şey veriyorum. Abi niye yapıyorsun?
Aklım gitti orada durdu diye.
<laughs> Tamam şimdi.
Allah çarpsın. Ne oldu?
Oy!
Oy!
<laughs> Bir dakika.
Abicim beni bir sal!
Bu kıyafet mi? Kask mı? Anlamadım ki. Bu ne bu?
Kask koydum neye benziyor?
Sakin olun lan.
Anladınız bunları tatlı durdu ha bu arada.
Bir şey diyeceğim bak, bir şey diyeceğim.
Oğlum bu ne?
Gel şimdi gel gel sete gel sete gel sete gel. Gir şeye normal setleri görebileceğimiz yere.
Ha burası.
Hayır hayır, kıyafeti üstümüzde göreceğimiz yer burası değil.
Ha. Ha bu şekil.
Bak giy kırmızı sete, yakışacak mı bakalım.
Tamam girdim ya oğlum. Girdim ya oğlum az önce zaten ha.
Senin istediğin bu kırmızı değil ya, aşağıdaki bebeğim. Lan.
Bu değil mi?
Ha bu işte tam.
Ha aga bir şey değil mi?
Ay bir şey diyeyim mi? Bunun kafasıyla da güzel duruyor ha.
Kafası güzel duruyor. Ben bunu asla kafa takmam aga. Böyle çok çok cool. Şapkası çok tatlı. Bu arada bir şey değil mi? Sanırım biz bunu çıkartamazsak dahi ben UC'ye gömeceğim aga. Tamam ben o zaman bir tane onu, 3 tane tekli, bir tane onu gömeceğim.
Yok 8K UC'yi direkt göm. <chuckles> Ben karışmıyorum kardeşim. Totem senin totemin. Hiçbir şey demiyorum.
Tamam.
Ben sadece buradan bakıcıyım.
Molotov kokteyl geldi birader. Tamam sıkıntı yok be. Bunlar hep zaten planlanmış şeyler, tamam mı? 30 UC'ye bir tane gömdüm. Animasyon geç yaptım. Bir tane daha gömdüm. Tekrar animasyon geç yaptım. Bir tane daha gömüyorum. Bu sefer bir şey yapmıyorum ve bundan sonra 10 da kartım 100 bir tane geliyor. Tamam mı? Bak hazır mısın Arınç?
Hazırım ben. Sadece izliyorum.
Çıkar çıkar hissediyorum. Oğlum bir tane geldi be. <laughs>
Kardeşim şimdi matematiksel alıştırmalara göre şu şeylerin yerini değiştirelim biz.
Ha. Tamam nasıl yapalım?
Bilmiyoruz zaten, kafamıza göre yapalım. Şansını oynuyoruz zaten.
Tamam.
Bir nevi şans.
Şimdi şimdi
Kafana göre koy nasıl istiyorsan. <chuckles>
şu %60 daha yüksek herhalde amına koyayım. Şu şey yapalım bir dakika. 30 UC, 50 UC bunlar bir gelsin aga.
UC'lerin yanında niye off yazıyor da öbürlerinde yazmıyor? UC çekiliş kartlarında. Bak mesela ikinci sıradakinde off yazmıyor.
Acaba
UC çekiliş kartı, öbürü de UC çekiliş indirimi kartı.
ama indirimi kartında oluyor bak. UC çekiliş kartı farklıdır. UC çekiliş indirimi farklı herhalde.
O zaman UC çekiliş indirim kartı, indirim kartı.
İyi misin dayı?
Ne diyorum beyler?
Tamam sen kafana göre koy. Tamam.
Tamam böyle okey misin lan? Anlamadım da ben. Yani böyle koydum.
Sıkıntı yok. Sen ayarla kafana göre koy. Fark etmez. Oraya bir gir kardeşim.
Girdim.
2 tekli 2 onlu açar mısın kardeşim?
İki tekli bir onlu.
2 tekli 2 onlu. Aç kardeşim.
Tamam bu bir tekli.
En azından 2 tane aldık. Evet. Bekliyorum.
Tamam bu ne için hiç bilmiyorum. Şimdi bir tane onlu açıyorum.
Güzel o güzel. Aç kardeşim.
Açtım.
Aç kardeşim. Oğlum bu ne?
Niye tek attı?
Ne oldu? Bozuldu. Ne yapıyorsun? Ula UC'ler gidiyor.
Uy, Scar geldi.
Oy, Scar tertemiz. Bir şey değil mi?
Tamam.
Scar'da 50 tane veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. 40 mı? 50 miydi?
Tamam da bir daha çıkarsa.
Tam bilmiyorum. Kardeşim bu ne oluyor buna? Bug'a girdi bu arada. Haberin olsun. Sağ, o, altta bir şey gözükmüyor mu sende? Bende bir şey gözüküyor lan.
Ben <laughs> yani ben de gözüküyor, sen de gözüküyordur mantıken. <laughs>
<chuckles>
Bir dakika ya.
Bir oyunu kapat. Bug'a girdi bak.
Kardeşim bu şu chat'i dinlesene bir arada.
Ya tamam oğlum, ben Arıncı dinliyorum, Arınç biliyor diye. Çiğ farklı farklı
Kardeşim.
Arıncı için dinlen ya.
şeyler diyor.
Oğlum çoğunluğun dediği olur. Beni niye dinliyorsun? <chuckles>
Tamam.
Arıncın kafa gidik kız mevzularından bırak onu, o gitti gitti o.
Tamam. Tamam. Söyle aga.
Chat'i dinle bak. Gümüş parçanın al şeyleri, kartları.
Nereden alacağım? Nereden alacağım?
Nasıl alacak abi?
Onun sağ alttan olması lazım, ondan emin değilim.
Güleceğim tıklayayım.
Abi o kartlardan bizi var herhalde de ne işe yarıyor abi?
Hayır işte nereden alındığını bilmiyorum ama kartların. Chat'i dinle.
Tava geldi. Ne yapacağım chat?
Ha evet, turbo hızlı olayı vardı, onu hatırlarım.
Tamam.
Hatta böyle şu an.
Ha tamam oğlum, işte bu şekilde yapacağım o zaman.
Ah bu işte.
Ya oğlum desene bana. Ya aptal şeyi bana verin bunu.
Tamam.
Oğlum biz az önce aldık zaten bundan.
Sürekli bak bak. Bir dakika bak. Olay orada bak, alırken hızlı hızlı tıkla o tuşa.
Tamam tamam.
Tek tek yapma.
Ha.
Hızlı hızlı tıkla o tuşa.
Nasıl yapacağım?
Baga girer 3-4 kere arka arkaya alır. Fulle.
Nasıl fullledim?
Hızlandıra birkaç kere arka arkaya bas.
Oha. Kaç tane gelsin? Yo, bir tane yeni şans aldı diyor. Allah Allah. Dur bekle. Oğlum böyle bir şey var madem, niye bana başlıyorsunuz bunu?
Abi niye başta demediniz ya?
One eternity later.
Şimdi bir tane daha fırsat kullanacağım herhalde. Bu arada ben ucu yükleyeceğim tekrar. Bunu çıkarmamız lazım aga. Kafaya koydum, şimdi çıkaracağız. Biz o zaman sürekli şey lazım. Bak 360. Aslında 12K'ya bak bir şey yapıyorum. 12K'ya bir 350 falan aldık, tamam mı? Bir 12K daha yüklersek belki olabilir.
Hediye.
O da 444 oldu bak şu an. Yine bine ulaşması bir tık zor da şu üsttekini belki gelebilir. Onun bir üstü gelebilir.
Rahat ol.
Abi söyle bir şey.
Kardeşim 3 tek 1 onlu açar mısın lütfen? Artık bırakın şu fırsat kartını martını.
Tamam.
Lütfen bak.
3 tek bir yok.
Lütfen.
3 tek bir yok. Bir an var ya, çıkı sandım yalnız ha.
Bir an korktuğuma geldi yani, direkt o tat tek attı diye.
<chuckles> <chuckles>
Bunlar ne işe yarıyor mesela? Takviye parası.
Onların da bir şey alın herhalde.
Lucky geldi mesela. Bu ne işe yarıyor?
Arınç senin yapacağın toteme sokar. O ne be?
Hayır abi bak orada şeyi karıştırdık ya.
Tamam. Bir sen söyle bir şey. Sen söyle gel.
Ben söyleyeyim.
900 UC var.
Tamam bir dakika. Ben bir yandan bu arada ucu yükleyeyim.
Olmaz bir...
Ay yükleme yükleme, çıkacak 900 UC yükleme.
Yani ben...
Tamam yüklemiyorum.
Kardeşim tavana bakarak açman lazım.
Yok 30 ama.
Tavana bakarak onlu açacaksın.
Ha, şimdi yukarı bakıyorum. Aa, klasik maçta eksi Y öyle yap diyenler var ve bu arada ben bu demleri öyle çıkarmıştım Arınç.
Tavan
Eğer sizin dedikleriniz olmazsa eğer şey yapacağım.
İmkan.
Ben kendim bildiğim gibi yapacağım, tamam mı?
Şey onluyu açarken tavana bak. Hiçbir şekilde bakmayacağım bilgisayara da ekrana da ama.
Tamam. Bir dakika. 3 tek bir 10 mu yapayım?
Evet 3 tek 1 on. 3 tekliği bakabilirsin.
O zaman ya ha işte bu kadar.
Bakabilirsin.
<laughs> Tamam.
Onu yapamazsan.
<laughs> Tamam, bir tanesi bu çıktı. Bir defa daha yaptım.
Tamam okey.
<laughs> Bir defa daha yaptım.
Tamam güzel, sıkıntı. Tam onluyu açarken tavana hiçbir şekilde gözün ucuyla bile bakmaman lazım ama.
Tamam, bakarsam iptal mi oluyor? Bak bakmam ama baktı dersen seni sikerim.
Bakarsan tam direkt UC iptal olur. Hatta dön arkanı.
Klip.
Tablete bas, dön arkanı.
Tamam.
Oraya bir klip alın. Çıkarsa çünkü yandık.
VL abi çıkarsa hiç tepki verme, tamam mı?
Tamam.
Okey.
Dönüyorum.
Bitince haber vereceğim. Tıp.
Oğlum ekranı yansımadan görüyorum. Hayır camdan görüyorum.
Arkasını dönüyor, camdan aynadan bakıyor. Böyle totem mi olur abi, her yerden görüyor. Odada bin türlü ayna var.
Arınç senin totemine ben.
Bu ne oğlum? Bu ne oğlum?
17 tek bir onlu.
Tamam.
Niçin 17 vs 1'den gelir?
17 vs 1 değil. 1 17'den gidiyor arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Arkadaş Valorant'ta bir tık kötürüm de.
<laughs> Atmadık mı Valorant?
Tamam 1 say. 2. Geç geç yapayım mı?
Yap yap. Hepsini geçli.
3 4. Bekle şöyle yapayım. 4 5 6 7 8 9. Ananı s**. Oha! Oha!
Hadi oğlum dedim size ben.
Oha!
11 değişiyor. 11'e geçiyoruz.
11, 11.
11 12 mi oldu oğlum? Sayamadım, bir dakika dur.
Evet 12.
12 13 14 15 16 son 17.
Tamam.
Tamam, şimdi bir tane onlu mu?
Soğutmadan vur onluyu.
Animasyonu kapat.
Vurdum beyler. Animasyonu kapadım, vurdum. Olsun olsun, en azından bir tane kırmızı geldi beyler.
Aynen bir tane geldi. Aynen.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Güzel güzel. Güzel, tamam lan. Dur lan ben.
Soldaki kutuyu aç. Soldaki kutuyu aç.
Heh. Açtım soldaki kutuyu. Tamam güzel, 45'i buradan geldi, 481. Tamam, farklı farklı bir şeyler daha söyle bana.
Kardeşim bir tekli bir onlu niçin bilir miyim?
Niçin?
Çünkü Arınç Alina. Niçin? A ikisi de alfabenin ilk harfi.
Ama Ali'ne ne alaka abi?
Arınç'la Alina ne alaka abi şimdi?
Bizim klandaki Ali'ne mi?
Aynen, ne alaka abi? Onu da bir açıklarsan.
Ne alaka? Aa, bir dakika, evet bir dakika, o ne alaka böyle?
Ya kardeşim böyle bir Allah ben şimdi ben
Ha. Ha söyle.
<laughs>
gitmişim Alina'ya demişim ki Yeğiz gel film izleyelim. Var mı bunda bir şey?
Ayda! Yok oğlum, ne olacak ki yani, normal iki tane çift.
Bir şey var mı bana bunu? Bir şey. Bak Sonya'yla ben ne zaman tanıştım adam akıllı dün? Yeğiz.
Dün.
Dün tanıştım değil mi?
Aynen.
Sonya'ya dün dedim ki gel dedim Motorola'dan ya Valorant oynayalım ya da Cabbarlarla film izleyelim.
Ay.
Var mı bu?
Okudum şey. Dün tanıştın, dün kızı öptün koyayım. Ya şu sol, şu en baş çıkan chat ne oluyor o ya? Onu merak ettim oğlum.
Oy!
Oo!
<laughs> Viyal abi ne yapıyorsun?
Aa!
Ne yapıyorsun abi?
Oğlum sen ne yapma?
Ya tamam bir dakika şimdi bir şey söyleyeceğim.
Oy, he söyle.
Şimdi neden çıktığını söyle kardeşim.
Ha.
Çünkü çok hoca bastık. Ben şu an mesela totem yapsam bana da çıkacak. Anladın?
Tamam yap, tamam
Sana da
Bir totem yaptırdım ikisi de
yap.
sana.
Tamam yap.
çıktı be.
Ha, tamam aç kardeşim. 30 tek 1 10 aç amına koyayım. 31.
30 tek bir tane onu mu?
Evet animasyonu geç.
Aga
Tamam 30 tek 1 10 aç çıkmazsa adam de ya tekiyim lan. Alina'ya yavşa.
adam değilim ben.
Tüm kızlara yavşam lan aç.
Ha. <laughs> Evet.
1 aç.
Tamam 2. Say sen bu arada.
Tamam 2 3 4, 5. Hiç rahatım bak bakın 6. Çok rahatım. 7. Sıkıntı yok. Önemli olan kırmızı 8, 9, 10. 11. Sıkıntı yok. Çok rahatım şu an. 12. Tertemiz. Hiç sıkıntı yok. 13. Çok rahatım ya. 14. Tertemiz. 15. Hiç şey değilim şu an. 16, 17, 18, 19, 20, 20, 20, 21. Hiç sıkıntı yok. Çok rahatım. Geri yaslan. 22. Hiç sıkıntı yok. 23. Hiç sıkıntı yok. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tamam, animasyonu kapat aç kardeşim. Çıkmazsa adam de ya tekiyim lan. Oğlum bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Ben mikrofon kapattım da sonlara doğru. Bakamadım ekrana da. Sen galiba 32 tane tekli açtın. Ben yanlış saydım galiba. Onu, Bilal abi sen buyur abi.
Chat'e baksana bir.
Özür dilerim abi, sen buyur.
Chat'e baksana bir.
Şu tavuğu bile çıkartamadım pezevenk.
<laughs>
Olmayanlar çıkıyor ya. Çok güzel.
Evet. Tamam.
Oğlum bir dakika.
Çıkarttım bu arada bak.
Ha.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ha. Şöyle.
Oğlum bak UC'yi şu an şey yapıyorsun ha.
Ha.
600 şeye alabiliyoruz bu arada.
Olsun olsun. Tamam olsun oğlum olsun. Şu an bakarız şimdi.
He tamam.
Şu an senin göt oluşunu izliyoruz birader.
Ne alaka be kardeşim?
Arkadaki müzik de gerilim müziği çok iyi oturdu.
<laughs> Evet. Altı tekli şimdi.
Tamam. 6 tane geçeyim mi?
Geç, geçli. Ya da hayır, yavaş yap.
Tamam bu 1. Bu 2. 3. 4. Yani. Ama en azından puan çıkardım. Tamam be, sıkıntı yok. Daha 2 tane daha. <laughs> Tamam. Oo, asa verdi güzel.
Bu arada bir dur.
Tamam beyler.
Bir şey basma.
Ha, basmadım.
Şey yap. Kartlara düzenle tekrar.
Ben şey demek istiyorum. 2 tane onu açtım ya. Bir dakika. Yaptım mı lan? Yaptım değil mi?
Fırsat var mı hiç?
Fırsat var mı? Fırsat yok galiba. Fırsat yok kanka. Şey yapma. 2 tane onu açtım ya ben. Bir tane hemen eşli bootcamp girip aga eksi alıp çıkmak istiyorum.
Biraz temizle ama oyuna bir şey gitsin.
Vurdun havada, vurdun havada, vurdun havada.
O açlık şeyi bitsin, evet.
Vurdum o adamı. Laf vurdum.
Sağdakini vur la, bırak onu. Sağ tepede. Ağacı vur demedik, adam vur dedik.
Tamam, bir noskop attın sonra öl. Bir noskop alman lazım ama adam.
Ay vurdum aslında ha.
Oy!
Lan vurduydum
Ya aslında
Vurdu tamam.
aslında.
burada evet.
Vurdu sayılır, vurdu sayılır.
Sayılır
Adam
Evet.
tamam.
maskesiyle geldi, maskesiyle geldi.
Adamı sakat bıraktık, sıkıntı yok.
<laughs> Tamam sıkıntı yok, ben şimdi tek atıyorum. Arıç al götüne girsin.
2 tek bir on açar mısın? Lütfen. Çıkmazsa yatırın beni. Ay sıkıntı yok ya. Çıkacak, rahat olun. Geri yaslan bak, kafanı geri şey yap. Sakin dur böyle. Heh, heh, çıkacak emin ol. Eminim de böyle gaza gel kendine.
Eminim beyler. Kesinlikle çıkacak.
Tamam sıkıntı yok.
Kesinlikle çıkacak.
Bas onluyu.
Basamıyorum, basamıyorum.
Bas onluyu kardeşim. Kardeşim çıkmadı galiba.
Senin totemini.
Sonuçta üzülmek gerekmiyor. Sonuçta parçacık var.
Aynen parçacık var. Tamam abi. Ama bu arada şimdi beni güzel kazandık ha. Bak bunu aldık, bunu aldık, bir de bunu aldık.
Ama aynen 6 milyar para gitti. İyi yani. Arabamız da olsa.
<laughs>
<laughs> Yanlış set aldım.
Lan yok oğlum ya korkutma beni. Korkutma beni. Bak bu set de güzel aslında. Kötü değil aga. Bu set de çok tatlı. Bu var. Bunun kafasını alacağız ilerleyen zamanda. Bu çok çok tatlı ve bunu kesinlikle kullanacağım. Bunu hemen şunu ekle. Aga bu M4'e yakıştı bu arada. Yani kötü değil abi. Tamam kal şunu çıkardın nasıl? Çok fazla takmayalım. Ama abi sana dediğimiz gibi bu seti çıkaracaktık. Çıkardık da bence çok çok tatlıydı. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Instagram adresim şu an ekranda görüyorsunuz. Oradan takip edebilirsiniz. Tüm bildirimleri açık yapıp like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.